Evet arkadaşlar, size böyle mahallemizi gösterelim, bahçemizi gösterelim. Karanlık olduğu için ses bir şey görünmüyor. O neden öyle? Oha! O ne öyle? Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum da bakın. Burası açık. Ondan sonracığıma burası açık. Burası... O ne lan öyle? Arkadaşlar. Bakın hareket eden şeyler var. Dönünce şuraya, orada mavi ışık mı var? Dikkatli bakın, görürsünüz. Arkadaşlar geceleri bizim bak buradan arabalar geçiyor filan ama arkadaşlar ben videoyu başlatmadan önce burada cıkırtı sesleri geliyordu.